Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz.
Merhaba sevgili izleyiciler, 23-29 Ocak haftasına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, Ocak ayının son haftasında geçtiğimiz aya ait konuların da artık biraz daha günlük hayatımızda, toplumsal hayatımızda etkilerinin ortaya çıktığı, sonuçlandığı bir dönemdeyiz. Bazı şeyleri kapatmak için, derleyip toparlamak için, sonuçlandırmak için iyi bir dönem. Gerek zihinsel olarak, gerek duygusal olarak daha fazla sorgulama yapabiliriz. Ve bu hafta yeni bir ay doğacak. Hafta sonunda Kova burcu yeni ayı, Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece yarısı doğacak bu Kova yeni ayı. Kova yeni ayı daha çok şimdiden daha fazla gelecekle ilgili olduğu için gelecek hedeflerimize, projelerimize odaklanabiliriz. Bu anlamda idealler, grup çalışmaları, toplumsal konular, evrensel kavramlar, yenilikler, keşifler, icatlar, özgürlükler, reformlar, bilim, teknolojiyle ilgili konular Kova yeni ayı ile beraber daha fazla gündemimizde olacak. Gerek bireysel olarak gerek toplumsal olarak bu etkileri daha fazla hissedebiliriz. Evet, Venüs, Mars, Neptün Balık burcunda hafta genelinde oldukça duygusal etkiler de var. Çabuk etki altında kalabiliriz, çabuk, çabuk tepki gösterebiliriz, dürtüsel davranabiliriz. Bu enerjileri de biraz daha böyle ruhsal, spiritüel konulara, sanatsal çalışmalara, hobilere yöneltebilirsek çok faydalı olacaktır sevgili izleyiciler. Haftalık videolarımızı lütfen öz burcunuzla birlikte yükselen burcunuza göre de mutlaka takip edin. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.